Merhaba arkadaşlar. Son birkaç ayda S R C üç sınavlarında çıkmış olan sorulardan derlediğim bu deneme sınavında hepinize başarılar diliyorum. Zaman kaybetmeden sorularımıza bakalım. İlk sorumuz ülke başkent eşleştirmesi ile ilgili. Ülkemize sınır komşusu olan ülke başkent eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? A. İran Bakü, B. Gürcistan Tiflis, C. Yunanistan Atina, D. Bulgaristan Sofya. Evet, sizin de bildiğiniz gibi İran'ın başkenti biliyorsunuz Tahran, Bakü ise Azerbaycan'ın başkentidir. Bir diğer sorumuz. beş bin altı yüz yedi sayılı Kaçakçılıkla Mücadele Kanunu'na göre ihracı kanun gereği yasak olan eşyayı ülkeden çıkaran kişiye verilecek ceza aşağıdakilerden hangisidir? A. Uyarma cezası, B. Maaş kesim cezası, C. Hapis ve adli para cezası, D. İdari para cezası ve iade. Arkadaşlar, kaçakçılık suçlarında verilecek olan ceza hapis ve adli para cezasıdır. Adli ceza derken mahkeme kararıyla verilen cezaları anlayacağız arkadaşlar. Kaçakçılık suçlarının sonucunda sonuçta bir hapis ve adli para cezası alacak kişi. İdari cezalar ise mahkeme kararı olmadan kurumlarca verilen cezalardır. Örneğin belediyelerin, valiliklerin, kaymakamlığın, işte emniyet gibi idari kurumların verdikleri cezalara da idari para cezası diyoruz. Bu ayrımı yaparsak eğer daha kolay cevaplarız bu soruyu. Evet, bir diğer sorumuza bakalım. Harita konusu yine S R C sınavlarında çokça çıkan sorulardan. Haritalarda mavi renkte belirtilen alanlar aşağıdakilerden hangisidir? A. Şehir merkezleri, B. Turistik yerler, C. Yollar, D. Denizler. Tabii ki haritalarda mavi olarak göreceğimiz yerler neresi arkadaşlar? Denizler. Bir diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisi bujilerin arızalanması sonucu ortaya çıkan bir durumdur? A. Endüksiyon bobini yanar. B. Motor çekişten düşer. C. Jikle devresi çalışmaz. D. Ateşleme olmaz. Evet, bujiler arızalanırsa ne olur arkadaşlar? Ateşleme olmaz. Evet, Karayolu Taşıma Yönetmeliği ile ilgili bir soru. Karayolu Taşıma Yönetmeliğine göre araç tescil belgesinde yetki belgesi sahibi adına kayıtlı taşıtlara ne ad verilir? A. Özmal taşıt, B. Motorlu taşıt, C. Hususi taşıt, D. Resmi taşıt.
Evet, yetki belgesi sahibi adına eğer kayıtlı bir taşıttan bahsediyorsak o özmal taşıttır. Zaten bunların haricinde ne olabilir başka? Sözleşmeli taşıtlar olur. O da başkasının adına kayıtlı sözleşme ile firmanıza dahil ettiğiniz taşıtlardır. Altıncı sorumuz bir ilk yardım sorusu. Aşağıdaki kırık türlerinden hangisi ani ölüm ve felç açısından büyük risk taşır? A. Kol, B. Köprücük kemiği, C. Omurga, D. Ayak. Tabii ki arkadaşlar omurga kırıkları ölüm ve felç riski taşımaktadır. Yedinci sorumuz. Yolculuğa çıkmadan önce güzergahla ilgili yol durumu bilgisi nereden öğrenilir? A. Benzin istasyonlarından, B. Karayolları Genel Müdürlüğü resmi internet sayfasından, C. Günlük olarak yayınlanan gazetelerden, D. Emniyet Müdürlüğü resmi internet sayfasından. Evet, güzergahla ilgili yol durumu bilgisi Karayolları Genel Müdürlüğü resmi internet sayfasından öğrenilir. Çok çıkan bir soruyla daha devam ediyoruz. Yurt içi yük taşımalarında gönderenin düzenlediği, gönderilen eşya için düzenlenen eşyanın içeriğini, ağırlığını, hacmini, paketleme veya ambalaj şekliyle gerçek değerini belirleyen belgeye ne denir? A. Taşıma senedi, B. Yetki belgesi, C. Sevk irsaliyesi, D. Taşıt kartı. Tabii ki sevk irsaliyesi olacak doğru cevabımız. Dokuzuncu soru. Yoğun bir trafikte yolun açılmayacağını bile bile sürekli korna çalarak çevrede bulunanların gürültü kirliliğine maruz bırakılması hali trafikte hangi temel değere sahip olunmadığını gösterir? A. İnatlaşma, B. Sabır, C. Aşırı tepki, D. Öfke. Tabii ki sürekli korna çalmak sabırsız bir insanın göstergesidir arkadaşlar. Evet, onuncu sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi kaza yapmaya yatkın kişilik tiplerinden biri değildir? A. Aşırı olumsuz düşünen, B. Karamsar, C. Soğukkanlı, D. Aşırı olumlu düşünen. Doğru cevabımız sizin de bildiğiniz gibi soğukkanlı olmalı. Kalp krizi geçirmekte olan bir hastaya aşağıdaki pozisyonlardan hangisi verilir? A. Yarı oturur pozisyon, B. Şok pozisyonu, C. Yan yatış pozisyonu, D. Koma pozisyonu. Son zamanlarda oldukça fazla çıkan bir soru bu soru. Yarı oturur pozisyon verilir kalp krizi geçirmekte olan bir hastaya.
Araç içerisindeki yüklerin güvenliğini sağlamak için yüklerin arasındaki boşluklara aşağıdakilerden hangisinin konulması uygundur? A. Oluklu mukavva, B. Palet, C. Hava yastığı, D. Spanzet. Evet arkadaşlar, burada bilmediğiniz bir kelime olduğunu düşünerekten spanzetle ilgili küçük bir bilgi vereyim. Bir halattır, spanzet halatı olarak geçer. Yükü zemine sabitlemenizi sağlar. Ama aralardaki boşluklara hangisinin konulması uygundur dediği için biz ne diyeceğiz? Hava yastığı. on üçüncü sorumuz bir gümrük sorusu. Gümrük yönetmeliğine göre eşyanın muayenesiyle birlikte belge kontrolünün de yapıldığı hat aşağıdakilerden hangisidir? A. Sarı hat, B. Kırmızı hat, C. Mavi hat, D. Yeşil hat. Evet, eşyanın hem fiziki muayenesi hem de belge kontrolü yapılıyorsa arkadaşlar kırmızı hat olacak cevabımız. Sadece belge kontrolünden bahsediyorsa eğer sarı hat diyeceğiz. Ama burada fiziki muayene ile birlikte, eşya muayenesi ile birlikte sorduğu için kırmızı hat diyoruz. on dördüncü soru. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın çalışma şartları ve dinlenme hakkı ile ilgili hükümlerine ilişkin aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Küçükler ve kadınlar ile beden ve ruh yetersizliği olanlar çalışma şartları bakımından özel olarak korunurlar. B. Dinlenmek çalışanların hakkıdır. C. Çalışanların ücretli hafta ve bayram tatili ile ücretsiz, ücretli yıllık izin hakları işverenin takdirindedir. D. Kimse yaşına, cinsiyetine ve gücüne uymayan işlerde çalıştırılamaz. Evet, buradaki yanlış olan ifade C şıkkında. Neden? Bütün hakları işverenin takdirinde değildir arkadaşlar, değil mi? Yasaların bize verdiği bazı haklar var. O haklara uymak zorunda. Evet, on beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi meslek ahlakı ilkelerinden biri değildir? A. Doğruluk, B. Yasallık, C. Yeterlilik, D. Ayrımcılık. Evet, buradaki en olumsuz kelime ayrımcılık değil mi? Meslek ahlakı ilkelerinden değildir. Karayolu taşıma yönetmeliğine göre izin verilen azami yüklü ağırlığı üç bin beş yüz kilogramı geçmeyen ve eşya taşımak için imal edilmiş motorlu taşıta ne ad verilir? A. Kamyon, B. Kamyonet, C. Tır, D. Çekici.
Evet arkadaşlar, üç bin beş yüz kilogramı geçmeyen dediği için cevabımız kamyonet. Geçen demiş olsaydı, üç bin beş yüz kilogramı geçen demiş olsaydı kamyon cevabını verecektik. on yedinci soru. Trafik kuruluşunca uyuşturucu veya uyarıcı madde kullandığı tespit edilen sürücüye aşağıdaki cezalardan hangisi uygulanır? A. Sürücü belgesi beş yıl süreyle geçici olarak geri alınır. B. Sürücü belgesi dört ay süreyle geri alınır. Sadece hapis cezası verilir. D. Sadece para cezası verilir. Evet, uyuşturucu kullanımında maalesef sürücü belgesi beş yıl süreyle geçici olarak alınır arkadaşlar. Güvenli sürüş için doğru şişirilmiş lastiklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? A. Fren mesafesini artırır. B. Daha iyi fren yapılır. C. Daha az yakıt tüketilir. D. Viraja daha kontrollü girilir. Evet, doğru olmayan ifade lastiklerin doğru şişirilmesiyle ilgili tabii ki fren mesafesini arttırmaz arkadaşlar. on dokuzuncu sorumuz, evet, gümrük kapıları ile ilgili bir soru ve, e, uluslararası yük taşıma belgesi alacak arkadaşlara fazlasıyla sorulan sorulardan bir tanesi. Aşağıdakilerden hangisi Avrupa'ya açılan sınır kapısıdır? A. Cilvegözü, B. Kapıkule, C. Habur, D. Sarp. Doğru cevabımız tabii ki Kapıkule. Nereye açılır arkadaşlar? Bulgaristan'a açılır değil mi? Bulgaristan Türkiye gümrük kapısıdır. Diğerlerine de bakarım isterseniz. Cilvegözü Suriye, Habur Irak, Sarp ise Gürcistan'a açılan sınır kapılarımızdır. Avrupa'ya açılanı sorduğu için de cevabımız Kapıkule. yirminci soru kaçakçılıkla ilgili bir soru. Kaçakçılıkla Mücadele Kanunu'na göre kaçak eşya naklinde kullanılan araç sahibince aracın iadesi için kasko değeri kadar teminat yatırma süresi ne kadardır? A yedi, B altmış gün, C otuz gün, D on beş gün. Evet arkadaşlar, bu konuyla ilgili sorulan iki soru var. Bunlardan bir tanesi teminat yatırma süresi otuz gün. Bir de aracın iadesi için ne kadar teminat yatırılması, hangi değerde bir teminat yatırılması sorusu geliyor. Ona da kasko değeri diyoruz cevap olarak.
Evet, yirmi birinci soru bir sigorta sorusu. Poliçede bahsi geçen risk gerçekleştiğinde ödenecek tazminat miktarı sabit bir miktar olarak belirlendiği durumlarda ödenen tazminata ne denir? Arkadaşlar, kesin olarak belirlenmiş bir değer mevcutsa biz buna maktu tazminat diyoruz. Sabit bir miktar. Maktu tazminattır. Evet, araç kategorileriyle ilgili bir soru. Çok fazla gelir. O yüzden kısaca bahsedelim. Önce sorumuza bakalım. En az dört tekerlekli olup yük taşımaya yönelik imal edilmiş araçlar hangi sınıf motorlu araçlardır? A. N sınıfı, B. M sınıfı, C. O sınıfı, D. L sınıfı. Evet, yük taşımayı sorduğu için burada cevabımız N sınıfı araçlardır arkadaşlar. N sınıfı araçlar yük taşımaya uygun sınıftaki araçlardır. M sınıfı ise minibüsten gelsin aklınıza. Yolcu taşımaya yönelik imal edilmiş araçlardır. O sınıfı ise motorsuz yük taşıma araçlarıdır. Yani bir motorlu araç tarafından çekilen römork veya yarı römorklardan bahsediyoruz burada. L sınıf araçlarda genellikle iki tekerlekli araçlar için kullanılan sınıf kategorisidir. Evet, yirmi üçüncü sorumuza bakıyoruz. Motorda çalışan parçaların temizliğini hangi sistem sağlar? A. Yağlama sistemi, B. Şarj sistemi, C. Ateşleme sistemi, D. Soğutma sistemi. Evet, parçaların temizliği için ne diyeceğiz arkadaşlar? Yağlama sistemi. yirmi dördüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi araçlar için aktif güvenlik donanımı değildir? A. Yorgunluk tespit sistemi, B. Fren sistemleri, C. Park sensörü, D. Hava yastığı. Evet arkadaşlar, aktif güvenlik donanımı dediğimizde sürücünün kazadan kaçınmasını sağlayan, yani kazanın meydana gelme olasılığını düşüren donanımlardan bahsedeceğiz. Yorgunluk tespit, fren sistemleri, park sensörü, farlar, lastikler, silecekler, korna, bunlar aktif güvenlik donanımlarındandır. Ama hava yastığı pasif güvenlik donanımıdır. Pasifler nedir? Bunlar da kaza meydana geldikten sonra yaşanacak can ve mal kayıplarını azaltmaya yönelik olan sistemlerdir. Örneğin emniyet kemeri gibi, koltuk başlıkları gibi, hava yastığı gibi. Bunlar pasif sistemlerdir.
Bir diğer sorumuz. Problemi tanımlamak ve probleme çözüm bulmak amacıyla izlenen planlı ve sistemli çalışma sürecine verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? A. Ahlak, B. Tecrübe, C. Bilgi, D. Araştırma. Tabii ki doğru cevabımız araştırma olacak. İzlenen planlı ve sistemli çalışma süreci. yirmi altıncı soru. Karayolu taşımacılık faaliyetleri mesleki yeterlilik yönetmeliğine göre aşağıdakilerden hangisi mesleki yeterlilik belgesinin iptalini gerektiren hallerden biri değildir? A. Belge sahibinin mesleki saygınlığını kaybetmesi. B. Belge sahibinin ölümü. C. Belge sahibinin altmış yaşını doldurması. D. Belge sahibinin vatandaşlıktan çıkarılması. Evet, mesleki yeterlilik belgesinin iptali için yanlış olan cevap belge sahibinin altmış yaşını doldurması. Biz biliyoruz ki mesleki yeterlilik belgeleri altmış altı yaşınıza kadar geçerli olan belgelerdir. yirmi yedinci soru. Karlı ve buzlu yol kesimlerinde araçların kaymasını önlemek amacıyla öncelikle motordan güç alan tekerleklerine aşağıdakilerden hangisi takılır? A. Hız sınırlayıcı cihaz. B. Çekme halatı. C. Lastik basınç sensörü. D. Patinaj zinciri. Cevabımız Denizli patinaj zinciri olmalı. yirmi sekizinci soru. bir. Kargo araçları. iki. Çekici takibi. üç. Ambulans. Yukarıdakilerden hangisi araç takip sistemlerinin kullanım alanlarındandır? Araç takip sistemleriyle ilgili sorular fazlaca çıkıyor arkadaşlar. Son sınavlarda gördük. Doğru cevabımız bir, iki, üç yani hepsi. yirmi dokuzuncu soru. dört bin dokuz yüz yirmi beş sayılı Karayolu Taşıma Kanunu'nda düzenlenen taşımacının sorumluluğuna ilişkin aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Eşya taşımaları kanunlara ve taşımacı ile gönderen arasındaki sözleşmelere uygun olarak yapılır. B. Eşya taşımaları taşıma senetsiz yapılamaz. C. Gönderenler taşımacı tarafından konulan her kurala uymak zorundadır. D. Taşımacı eşyanın güvenlik içinde taşınmasından sorumludur. Evet, yanlış olan cevabımız tabii ki burada her kurala uymak zorundadır dediği için C şıkkı.
otuzuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi meslek seçimini belirleyen unsurlardan biri değildir? A. Toplumsal değerler, B. Eğitim, C. Çevre ve aile, D. Hukuk kuralları. Evet, meslek seçimimizi toplumsal değerlerimiz, gördüğümüz eğitim, çevremiz, ailemiz tabii ki belirleyen unsurlardır. Kuralları bu unsurlardan biri değildir arkadaşlar. otuz birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi aday sürücü belgesinin geri alınmasını gerektiren kusurlardan birisidir? A. Yaya geçidinde yayalara yol vermek. B. Hız kurallarını yüzde ondan fazla aşmak. C. Alkollü olarak araç kullanmak. D. Park etmenin yasak olduğu yerlere park etmek. Evet, geri alınmasını sorduğu için ne diyeceğiz? Alkollü olarak araç kullanmak diyeceğiz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinin taşıtta bulunması yakıt ve zaman tasarrufu açısından fayda sağlamaz? A. Kroki, B. Navigasyon, C. Reflektör, D. Harita. Tabii ki cevabımız reflektör olmalı. Evet, otuz üçüncü soruya bakıyoruz. Karayolu Taşıma Yönetmeliği ve Karayolları Trafik Yönetmeliği kapsamında ticari amaçla yük taşımacılığı yapan ve azami ağırlığı üç buçuk tonu geçen araçların şoförlerinin yirmi dört saatlik herhangi bir süre içinde toplamda kaç saatten fazla araç sürmeleri yasaktır? A on bir, B on iki, C yedi, D dokuz. Evet, çalışma ve dinlenme süre, süreleriyle ilgili bir e, soru bu. Bununla ilgili bir videomuz da var arkadaşlar ve her sınavda mutlaka en az iki tane soru çıkar. O yüzden o videoyu izlemenizi de tavsiye ederim size. Burada vereceğimiz cevap dokuz saat olmalı. yirmi dört saatlik herhangi bir süre içinde toplamda dokuz saatten fazla araç sürmeleri yasaktır. otuz dördüncü sorumuz. İş organizasyonu yapılırken aşağıdakilerden hangisi aracın dışının fiziksel kontrolleri arasında yer almaz? A. Araç lastiklerinin diş derinliğinin kontrolü. B. Sigorta poliçesi kontrolü. C. Stop lambalarının kontrolü. D. Aracın dış temizliği kontrolü. Burada dikkat etmemiz gereken fiziksel kontrol. Fiziksel kontrol arasında yer almaz dediği için B şıkkı diyoruz. Sigorta poliçesi kontrolü. Bunlar nedir? Belge, evrak kontrolleri arasında yer alır. otuz beşinci soru yine bir harita sorusu. Haritaların üst kenar çizgisi hangi yönü gösterir? A. Batı, B. Doğu, C. Güney, D. Kuzey.
Evet, üst kenar çizgisi kuzeyi gösterir arkadaşlar. otuz altıncı soru bir tanım sorusu. Karayolunda insan, hayvan ve yük taşımaya yarayan araçlara ne ad verilir? A. Tren, B. Taşıt, C. Ulaşım, D. Taşıma. Tabii ki cevabımız taşıt olmalı. otuz yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi frigorifik bir nakliye aracı için yapılması gereken önemli kontroller arasında yer alır? A. Araç lastiklerinin hava basıncının yeterli olması. B. Soğutma sisteminin çalışır durumda olup olmadığı. C. Isıtma sisteminin çalışır durumda olup olmadığı. D. Far ve sinyallerin çalışır durumda olması. Evet arkadaşlar, frigorifik bir araçtan bahsediyorsak eğer içinde soğutma tertibatı bulunan bir araçtan bahsediyoruz demektir. Eksi on sekizde eksi yirmi altı dereceye kadar ayarlanabilen soğutucuları bulunan araçlardır. O zaman doğru cevabımız ne olmalı? B şıkkı olmalı. Yapılan tespit sonucunda belirlenen limitlerin üzerinde alkol aldığı ikinci defa tespit edilen sürücülerin sürücü belgeleri ne kadar süreyle geçici olarak alınır? Arkadaşlar alkol soruları, e, sürekli çıkan sorulardan. İkinci defayı soruyorsa bize iki yıl diyeceğiz. İlk seferde altı ay, ikinci seferde iki yıl, üçüncü seferde ise beş yıl geri alınır geçici olarak sürücü belgeleri. Hem görsel hem de yazılı sınavda karşınıza çıkabilir. otuz dokuzuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi C M R'nin kapsamı dışında olan hallerden değildir? A. Cenaze taşımaları, B. Tekstil eşyası taşımaları, C. Ev eşyası taşımaları, D. Milletler arası posta antlaşmaları gereğince yapılan taşımalar. Doğru cevabımız tekstil eşyası taşımaları olacak arkadaşlar. C M R elli altı ülkenin yer aldığı uluslararası bir anlaşmadır. Yük taşımalarının belli bir standarda göre yapılmasını sağlar. Yani kısaca taşıyıcının sorumluluklarını belirleyen bir mal taşıma belgesidir. Kısaca bir bilgi vermiş olalım bu anlamda.
Evet, kırkıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi bireyler arası ilişkilerden kaynaklanan sorunların sebeplerinden biri değildir? A. Hoşgörüsüzlük. B. Dinlememek. C. Ayrımcılık. D. Başkalarına saygı göstermek. Evet, sorunların sebeplerinden biri değildir diyor iletişimde, kişiler arasında. Tabii ki başkalarına saygı göstermek. Evet arkadaşlar, deneme sınavımız burada sona erdi. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Bundan sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.